Beşinci çalışmamız bu Aleyna'yla. Normalde böyle uzun günler süren prodüksiyon aşamaları oluyor Aleyna'nın işlerinde. Ama bugün biraz daha rahat olduğumuz, daha salaş bir iş yakaladık. Burası Galatasaray Stadyumu'nun otopark kısmı. Bu yolun tamamını kullanacağız. Doğuş'un bir klibi vardı. <laughs> Tüneldeki klibi neydi Doğuş'un?
Bedocuğum nasıl gidiyor?
Yapacağın yardım etsin.
<laughs> Enerjin nasıl?
Enerjim 10 numara.
Kolay gelsin abicim, nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Ben deyim abi. Bize bir şeyler söyle ve git.
Sizi seviyorum.
Kadir nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
İyi, güzel bir set olacak. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık.
Güzel geçecek diyorsun. Heyecanlı mısın?
Birazcık, sen?
Ben de heyecanlıyım. O zaman görüşürüz. Ecem, seni bir şey ararken gördüm. Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor valla.
Zeynep, nasıl gidiyor?
Heyo. İlk defa klipte olacağım.
Aa merhaba, ne yapıyorsun?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Şu an için her şey keyifli, her şey yolunda, hiçbir sıkıntımız yok.
Süper.
Sanatçımızı bekliyoruz. Işıklar hazırlanıyor. Bu tarafta cateringimiz vardı, yemeğimizi yedik. Yemekler nasıl bu arada, beğendin mi yemek?
Harikaydı, ellerinize sağlık.
Sanat yönetmenimiz Ulaş Kılcan burada.
Evet Ulaş abi. <laughs>
Bu gördüğün tüneli tamamen kırmızıya boyamak istiyorum.
Doğan abi seninle ikinci Aleyna işimiz mi? Evet. Real Love çektik galiba.
Yıllar Eskişehir'de.
Eskişehir'de çok güzel bir çalışmaydı o da. Junior Producer Can, yeni title'ıyla bugün ilk setinde.
Title oldu.
Bu arada bir de Emre'yi de tanıştıralım. Emre bugün kamera operatörümüz bizim. Aynı zamanda görüntü yönetmenliği de yapıyor. Sana genel atmosferi gösterelim. Biz şimdi ilk aşamada olabildiğince farklı hareketleri yapalım, farklı açıları gösterelim ki en azından neyi sevmeyeceğiz, neyi yapacağız ona karar verelim. Kolunu da falan da. İstediğin gibi bu yolun sonuna kadar kullanabilirsin. Arkanı dönebilirsin ama yani şöyle dönmeni istemeyiz. Bak şu ileride tabela var ya, beyz alanı. Oraya kadar gidebilirsin. Rahat ol.
Çekime başlayacağız. Herkes kolların arkasına. 30 saniye. Her şey hazır. Evet, biz hazırız. 3, 2, 1, müzik.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım.
Güzel, bak bu yavaşlık iyi.
Bir gülsen razıyım. Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Ben kara, sen neredeysen orası beyazdı. Ah başıma belasın. Ne günlere kaldık, o yıllar dönmez geriye.
Çok güzel. Hadi. Güzel çalışıyor. Şurada bir resim var. Klipte Steadicam operatörlüğü yapmak çok çok daha zor. Çünkü 3-4 dakika boyunca sanatçının motivasyonunu düşürmemek için kayıtta kalmanız gerekiyor. Hızlı yürüyen, aksiyonu çok olan bir sanatçıyla çalışıyorsanız hepten işi çok çok daha zor. O yüzden her kayıt bittiğinde Aleyna'ya güzel demeden önce <laughs> eline sağlık <laughs> diyorum ona. Eyüp süper.
Direkt.
Allah Allah. 12.45. Hemen ışığım gelsin. <laughs> Son yemek aramızı mı verdik?
Evet.
Sabah bir daha var mı yemek?
Bildiğim kadarıyla yok.
<laughs> Sürekli yemek yiyoruz biz bu sette.
Programda yok.
<laughs> Aleyna hazırsa bir onunla.
Geliyor hocam.
Arkadaşlar herkesin eline sağlık.
Pardon. Emeğinize sağlık hepinize.
Ben teşekkür ederim Doğan abiciğim. Ben de size yalnız biz şey yapalım, çalışalım da. Bir iki kere çalışalım. Bir böyle daha böyle sık görüşelim.
Evet, ben
Böyle kalmasın. Ben kartımı, tabii kartımı takdim edeyim.
Evet,
Filiz Hanım hadi günün değerlendirmesi, final cümlesi sizden.
Çok başarılı bir gün oldu.
Şimdi dün seti bitirdik. Şu an saat kaç?
Şu an saat 2 falan.
2 falan mı? 2.
Aynen.
Saat 2 anca işte biraz toparlandık. Şimdi önce offline'a başlayacağız Ozan'la birlikte. Offline'cımız Ozan.
Merhabalar. Kahve bu arada biz en çok tükettiğimiz içecektir. Çünkü uyumamamız lazım.
Ha?
Oldu.
Tamam, bu güzel işte. Buna bayrak.
Şöyle bayrak planlarına bakalım mı?
Bakalım.
Müsaitseniz. Selamlar, ben VFX Süpervizör Yaşar. Şimdi uygun plan seçmek üzere offline odasına geldik.
Şu daha geniş açıdan bu var.
Hocam bu daha uygun, bu geniş olan.
Tamam. Rengi uyuyor değil mi? Altı daha kırmızı.
Evet, biraz daha o kırmızılık, arkadaki binaların perspektifi.
Tamam. Tamam. Görsel efekt sanatçılarımızdan biri Salih. Bu projede de yine bizimle çalışacaksın, doğru mu?
Hadi şimdi online'a geçelim. Arkadaşlar online'a geldik.
Oyun. Ama oyun demeden yaptık.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben online ekibinden Salih. Şimdi sizinle Aleyna Tilki Başıma Belasın klibindeki online işlemleri işleyeceğiz.
Göstereceğiz.
Ben Salih.
Ben Ecem, klibin yardımcı yönetmeniyim. Online ekibi hızlı çalışmamız gerekiyor sette. Bazı şeyler gözümüzden kaçabiliyor. Örneğin kameraların kabloları, ışık ayakları.
Evet, yani bu noktada siz sette online'da hallederiz diyorsun ve biz de online'da hallediyoruz.
Baksana. Böyle şey.
Selamlar, ben Şamil. Tolan Films'e video editörlüğü yapıyorum. Bu backstage'in kurgusunu da ben yapacağım. Kendimi de bu backstage'in en sonuna koyacağım.